Başladık, başlayalım. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba efendim.
Geçen sefer almıştınız.
Aldık.
Tadı nasıldı?
Biz çok memnun kaldık. Tekrar geldik.
İnşallah. Bu sefer Kastamonu'ya mı götüreceksiniz?
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah Kastamonu'ya götüreceğiz.
Eyvallah. İnşallah yine aynı tadı tuttururuz da.
İnşallah. Geçen aldığımızda güzeldi.
Bismillah.
Mangal teli var mı?
Önce ablam baksın tadına.
Bereketli olsun.
Merhaba amca. Nasılsın? Buyurun.
Nasılsın? Kaşar iyi mi? Aha.
Sağ ol amca.
Güzel.
Nasıl?
Güzel.
Aynı tat var mı? Aynı değil mi?
Evet, güzelmiş, tadı falan güzel. Ne kadar bunun kilosu?
400 lira. İnşallah Kastamonu'ya güzel
Güzel. Hakkı var.
Güzel güzel.
kaşar gidecek değil mi?
İnşallah.
Evet.
Bu nerenin? Kars'ın mı Göle'nin?
Göle. Göle.
Yeşil.
Tamamdır ablası.